Herkese merhabalar. Bursa Cumalıkızık köyündeyiz. Eski Osmanlı köyü burası. Ee, tarihi turistik bir yer. Ee, burada birçok e, eski Osmanlı döneminden kalma ev e, restorasyon geçirdikten sonra bu şekilde halka açılmış. Şöyle gördüğünüz gibi kahvaltı alanları mevcut. Yeme içme alanları var burada. Çok sayıda ve çok sayıda hediyelik eşya satan yer var. Köyün giriş yeri burası. Bir tane çınar ağacı var. Çınar ağacının olduğu yer köyün meydanı. Şöyle köyün meydanını ben size göstereyim. Araçlarla belli bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Şu daha aşağıda bir yer var. Ee, orada otoparklar mevcut. Oraya park ediyorsunuz. Veya buradan şu çınar ağacının önünden e, sola doğru, sağa doğru gidip ilerideki otoparka da bırakabilirsiniz. Şu şekilde. Birçok yerli ve yabancı turist geliyor buraya. Ee, Türkiye'nin birçok yerinden e, merak eden insanlar e, hafta içi hafta sonu akın akın geliyorlar. Yabancı turistler de mevcut. Doğal köy ürünleri de var burada. İşte reçelmiş, e, salçaymış, ekmekmiş, o tarz şeyler de satılıyor. Hediyelik eşyalar da mevcut. Burada yol ikiye ayrılıyor. Sağa doğru bir de sola doğru.
Şöyle evlerin içi, üst katlar yemek, kahvaltı yerleri, alt katlarda da hediyelik eşyalar mevcut. Bu şekilde.
Ben de ben. Sonra şey oldu. Ama asmıyorum dolabıma ya, çizecek de
Burası Kınalı Kar'ın çekildiği konak. Eskiden Kınalı Kar dizisi vardı. O dizinin çekildiği konak.
Ne, ne yapacağım onları?
Şöyle.
Çek bir tane işte sen oğlum.
Biliyorum işte. Eskiden ama.
Cumalıkızık köyünün içinde e, bir tane de böyle küçük bir müze bulunuyor. E, o dönemdeki e, kullanılan alet edevatların sergilendiği bir müze. İşte e, hem Osmanlı dönemindeki hem Cumhuriyet dönemindeki e, kullanılan aletler, işte çok eski olan resimler var burada. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin e, restore etmiş olduğu bir müze. İki katlı. Şu an ben bodrum katındayım. E, bu müzeye giriş ücretsiz. Bu şekilde.
Gerçekten. Bir hoca
Şöyle.
Bir de çek.
Merdivenlerle şimdi üst kata çıkalım.
Arkadaşlar bak, bunlar eski çiviler, inşaatlarda kullanılan.
Şöyle Ulu Önderimiz Atatürk'ün bir boydan fotoğrafı var. Yanındakilerin kim olduğunu bilmiyorum. Şöyle tarihi Osmanlı dönemindeki günlük kıyafetler.
Müzenin girişi bu şekilde. Şöyle çay kahve içebileceğiniz yerler mevcut. Evet, Cumalıkızık köyündeki meşhur Cin Aralığı denilen yere geldik. Burası gerçekten çok dar bir sokak. Şu şekilde Cin Aralığı diye isimlendirilmiş. Yani bir metreden daha az. altmış yetmiş santim civarında bir genişliği var. Şöyle. Hatta cin aralığının içinde durayım. Şöyle gösterelim. Daha sonra şöyle bir yere çıktık. Burada da yine bir kahve, çay kahve içilecek yerler var. Burada birçok yerde çay kahve içebilirsiniz. Bu tarz yerler çok sayıda mevcut. Hemen hemen her evin içinde, her evin bahçesinde çay kahve içebiliyorsunuz. Şu şekilde burası da.
Anne dört T L alalım.